Afilli Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı sanki çok meşakkatliymiş gibi görünen ama 20 dakikada hazırlanılabilecek kazandibi tatlısıyla geldim. Hadi beraber hazırlayalım. 4 su bardağı sütü tencereye alıyorum. Üzerine 2 kaşık nişasta, 2 kaşık un, 5 yemek kaşığı şeker ve 1 adet yumurta sarısını topak kalmayacak şekilde kaynayana kadar karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyor. Tereyağı kremamın içinde eriyene kadar karıştırıp kenara alıyorum. Hiç beklemeden tepsimi ocağımın üzerine alıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağını tepsinin her yerine gelecek şekilde sürüp tereyağının üzerine de çay süzeği yardımıyla bir küçük çay bardağı pudra şekeri yayıyorum. Her yere eşit şekilde gelmesini sağlıyorum. Bu aşaması gerçekten çok zevkli. Bundan sonra tepsimi ocağımın üzerinde gezdirerek şekerin ateşte erimesini sağlıyorum. Çok uzun tutmuyorum, yanmasına izin vermiyorum şekerin. Sadece karamelize olması bizim için yeterli. Sesi dinleyelim. Evet, kremamızı da şekerimizin üzerine döktükten sonra artık burada spatula ile dokunmaktan hiç çekinmiyorum. Şöyle bir düzeltme işlemi uyguluyorum. Şimdi her tarafının eşit şekilde kaynamasını sağlamaya çalışıyorum. Tepsiyi ocağın üzerinde gezdiriyorum. Tıpkı şekerde olduğu gibi. Bir 5 dakika sonra soğumaya alıyorum. 3 saat soğuduktan sonra artık kazandibimiz sarılmaya hazır. Gördüğünüz gibi hiç elime bile vurmadan sadece spatula ile rahatlıkla sarıp servis tabağına alıyorum. İç dokusunu da size yakından göstermek istiyorum. Oldukça lezzetli ve hafif bir tatlı oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.